Arkadaşlar otuz abone için teşekkür ederim. Daha fazlasını bekliyorum sizden. Takipte kalın. Görüşürüz. Herkese merhaba. otuz abone özel videomuzu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi benim bir sürü kutu biriktirdim sizin için. Bunları bugün yaptım bu arada. Yani şunları açacağız. Daha yeni açtığım bir hesap bu. Öylesine açtım. Bir de kupa yolunda var. Hemen başlayalım. Hemen şuradan yirmi beş güç puanımızı Bull'a verelim. Ben bu hesapta Bull'u maxlamak istiyorum. Şey çıkmadı. Jessie'yi alalım. Bir karakter oldu. <clears throat> elli altınımız. yirmi beşi yine. Bu sefer ama yok ya. Ben Bull'a vereceğim. Büyük kutu. Şey çıkmadı. Hemen şimdi kutularımıza geçiyoruz. Şöyle Jessie'mizi seçelim. Tamam. Şey çıkmadı. Savaş kutusu. Birazdan mega kutuya geliyoruz bu arada. Büyük kutu. Bir şey çıkıyor. El Primo. Tabii yeni hesap olduğu için. Bu arada ikinci karakterimiz. beş. Hızlı hızlı açacağım biraz. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey geldi. Jackie. Üçüncü karakterimiz. <clears throat> On elmasımızı alalım. Büyük kutumuz bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı. elli altın. Büyük kutu. Mega kutu. Dokun eliyle basacağım. <clears throat> beş yazdı. Hemen savaş kutusunu açalım. yirmi elmasımızı alalım. kırk elmasımız oldu. Büyük kutu. <clears throat> Şey çıkmadı. Savaş kutusundan Daryl geliyor. Dördüncü karakterimiz herhalde. Aynen. Evet, dördüncü karakterimiz. elli güç puanını hemen bulaverelim. Büyük kutumuz. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı. Mega kutu beş. Bu kötü oldu. Mega kutudan farkındaysanız hiç çıkartamadık. yüz altın savaş kutusu bir şey çıkmadı. Bunu da bulaverelim. <clears throat> Hemen verdik. Büyük kutumuz bir şey çıkmadı maalesef ki. on elmas ve elli elmasımız oldu. Büyük kutu. Çıkmadı. Savaş kutusundan da çıkmadı. Büyük kutu. Az kaldı bu arada gördüğünüz gibi. Bir şey çıkmadı bu arada. Mega kutu altı. Ne çıkıyor? Penny. <clears throat> Beşinci karakterimiz. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. yetmiş beş hemen bulaverelim. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Bir şey çıkacak sandım bir anda. altmış ve son mega kutumuz. Hadi bir totem yapalım. Evet, durdurup tekrar geldim. beş. Abi totem böyle. Çıkarsa nereden elmasım beş yerde çıkıyor. Ne? Poco. Ama arkadaşlar beş yerde çıkıyor. Nasıl oldu ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş karakter çıktı tam. Hemen sayalım.
Where will I put my friend?
Jessie, El Primo, Poco, Darryl, Penny ve Jackie.
Is here. Time for the win! What you get?
Hemen şöyle ilk buradan yükseltelim. yedi oldu.
We can do this!
İkinciyi yükseltelim.
<laughs> For pain and for glory!
Seviye dört.
A little strong. I'm ready to serve.
Beşinci. Hemen şöyle.
Pirate Pony! Bye-bye.
Yükseltelim. Jackie süper herhalde. Evet. Şunları da yükseltelim. Ve bayağı yükseltelim. Altı, seviye beş.
Let's go!
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada altmış elmasımız var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.